Of ya, daha ağaç toplayacağım, yemek toplayacağım, balık falan tutmam lazım. Neyse hemen şu ağacı keselim de bir an önce kendimize bir ev yapalım ya. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bir bebeğim arkadaşlar. Bir levelim. Yani anlayacağınız hacker Titan Speaker benim arkadaşlar ya. Büyümem gerekiyor. Speak yani Titan olabilmem için büyümem gerekiyor. O yüzden de level atlamalıyım. Sizler de videoyu beğenmeyi kırmadım unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Hemen şu ağaçları da kıralım arkadaşlar da bir an önce kendi evimizi yapalım ya. Bu ne böyle? Tamam şuradan birazcık kırdık. Birazcık da şuradan kıralım. Arkadaşlar hızlı bir şekilde aşağıdan videoyu beğenin ve yorumlara yazın. Sizce Titan olabilecek miyim yazın arkadaşlar. Yani Titan olabilecek miyim sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın bakalım. Her Titan olacaksın yazdığınızda arkadaşlar ben daha da çok büyüyorum yani. Bana yardımcı olursunuz arkadaşlar. Herkes yorumlara yazsın. Hemen şunu da keselim şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır arkadaşlar. Bayağı bir odun topladım var ya. Bu odunlarla ben çok güzel bir ev yaparım abi. Ben size söyleyeyim. Oh be arkadaşlar. Bak şurada da var birazcık. Şunlardan da alalım arkadaşlar. Hızlı hızlı topluyorum deadpies ailesi gördüğünüz gibi. Hemen şunları şöyle toplayalım. Oh tamamdır arkadaşlar. Çok iyi.
Hey, şuna bakın. <laughs> Çok komik.
Bu ne böyle ya, yeşil yeşil? <laughs> Şunun bir canını okuyalım.
Yok artık, şuna bakın. <laughs> Gerçekten çok komik. Şunu bir öldürelim gitsin.
Ne oluyor ya? Bunlar kim? Bana mı diyorsunuz?
Evet Bücür, sana diyoruz. <laughs>
Bak bence bana bulaşmayın. Ben çok tehlikeli birisi olacağım büyüyünce. Ona göre canınızı okurum sizin. Siz beni tanımıyorsunuz.
Çakma Titan Speakerman misin? <laughs> Bu ne lan böyle yeşil yeşil? Dalga mı geçiyorsun?
Hacker versiyonuyum. Yanıldın. Allah Allah ya. Benden uzak durun. Aa, olamaz.
Gel bakalım, sana göstereceğim ben hacker'ı. Gel buraya çocuk.
Ulan, ulan sizi öldüreceğim. Göreceksiniz. Ulan Allah sana vurdum bir tane. Sana da al bir tane, tamam. Şöyle hop bam vurdum bir tane daha. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Allah'ım yarabbim, hop vurdum. Tamamdır. Şöyle geçelim buraya hop. Allah Allah tamam vurdum. Lan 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 sıkıştım, hayır. Olamaz.
Yakalayın şunu, yakalayın.
Olamaz arkadaşlar, olamaz. Ulan şimdi sizi geberteceğim. Şimdi sizi geberteceğim. Allah geliyorlar. Geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar. Hop şöyle. Tamam buraya çıktım. Buraya çıktım. Oh be. Şu canım bir dolsun arkadaşlar. Bu nedir böyle? Ulan şimdi sizi bitireceğim lan. Gel bakalım buraya. Sana bir olta atayım şöyle. Hop şöyle şuraya geç. Arkadaşlar şuna bir oltayı takayım şöyle. Tamamdır. Bakın şimdi buraya geçiyorum. Allah geçemedim. Eyvah eyvah eyvah. Hop tamamdır, vuramadım. Hop sen al. Lan oğlum vuramıyorum. Bu nedir? Hop al bakalım. Tamam hop şöyle şöyle arkadaşlar vurdum vurdum bir tane daha. Ulan gelme gelme lan. Allah öleceğim galiba, öleceğim. Arkadaşlar olamaz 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 arkadaşlar, olamaz. Allah olamaz arkadaşlar, olamaz.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Al bakalım sana. Tamamdır, al bakalım sana, bir tane vurdum. Öldürdüm, bir tane daha vurdum arkadaşlar. Şuradan geldi bu arada ses. Onu da duydum. Hop tamamdır, şöyle bir tane daha vurdum. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Hop şöyle bir tane de lan. Ulan al lan. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Şöyle hop vurdum. Vurdum. Tamamdır, vurdum arkadaşlar. Hop ve vurdum. Bir daha indi. Çok güzel. Bir daha indi. Hop al bakalım sen de. Al bakalım. Hadi dur oğlum, geberteceğim lan. Geberteceğim lan sizi. Geberteceğim. Geberteceğim lan. Hop hadi bakalım, bir daha gitti. Sen de geber. Lan geber artık pislik be. Oh be, bitirdim sonunda işlerini arkadaşlar. Vallahi bitirdim işlerini. Neyse ben de şuraya bir tane kendime ev yapayım arkadaşlar ya. Tam olarak buraya bir tane ev yapacağım arkadaşlar. Tamamdır. Evimizi hemen hızlı bir şekilde ayarlayalım bakalım. Şöyle etrafını kazalım. Tamam, çok güzel. Şimdi evimiz küçük ve kare olacak arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Bir tane bundan şuraya koyacağım. Hop tamam. Bir tane buraya bundan. Şöyle üç tane blok olsun arkadaşlar. Benim evim için yeterli gayet de bu. Şöyle gördüğünüz gibi şurayı da şöyle kıralım. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel. Burayı da hemen şöyle şöyle bloklarımızı koyalım. Of arkadaşlar of. Bloğum da bayağı az ya. Galiba ben biraz daha blok kasmaya gidebilirim arkadaşlar. Yoksa bloğum yetişmeyebilir arkadaşlar. Şuna bakın ya. Bayağı bir az bloğum varmış doğrusu ama dur bakalım, yetiştirmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şuraya da bir tane şundan şöyle şöyle ve şöyle yaptık mıydı? Evet, şu anda bloğumuz gördüğünüz gibi neredeyse bitti sayılır arkadaşlar ve daha tavanını kapatam kapatamadık bile arkadaşlar. Bunları da şöyle koydum. Tamam, bunları bu arada şey yapabilirim şöyle. Evet şöyle şöyle. Tamam. Ulan var ya, gerçekten çok güzel bir ev olacak bu arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Elimden bu kadar geldi. Ne yapayım? Evet, evim bitti arkadaşlar. Şu kapısını da şöyle takalım bakalım. Hop şöyle taktım. Oh, ne oldu bir anda? Arkadaşlar olamaz. Benim canım mı yükseldi? Ne oluyor abi? Ne oluyor? Eyvah bakayım. Ah, level mi atladım? Vay canına, şuna bakın. Hacker silahı da gelmiş. Oley. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda hacker speaker oldum arkadaşlar. Çok değişik değil mi? Bakın silahım da var. Oo, çok güçlü bir silaha benziyor arkadaşlar valla. Bence çok iyi oldu abi, çok iyi oldu. Şimdi bu evin içini dizeceğiz arkadaşlar. Level atladık. Evet, şimdi eşyaları aldım ve geldim arkadaşlar. Bu eşyalarla evimizi yapacağız. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Bunu böyle koymayı tercih ettim. Bunu da böyle koyalım. Ve bu sandığı buraya koyuyorum. Bir tane fırın şuraya arkadaşlar. Bir tane de şuraya şundan. Tamam, çok güzel. Şu anda evimiz çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da böyle dur. Böyle değil abi, böyle. Böyle koyacağım. Tamamdır. Şöyle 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 ve bu yemekleri de üstüne koyalım. Abi var ya, evim evim güzel evim. Mis gibi oldu vallahi bu ev. Şuna bakın, gerçekten çok iyi. Kapıyı da kapatalım. Oh!
Hey, hemen kapıyı aç, sana diyorum.
Olamaz. Birisi geldi. Kim geldi be?
Buyurun açayım. Aa, hacker. Hoş geldin Titan Hacker.
Merhaba, ben senin büyük halinim.
Evet ama televizyon alemisin. Ben de tabii ki hoparlör haliyim.
Evet, sana bir şey getirdim. yirmi beş level olduğun için bunu hak ettin. Al bakalım evlat.
Aa, bu ne böyle? Ha, ben bunu biliyorum. Bu hacker telefonu. Vay canına, teşekkür ederim abi.
Önemli değil. Hacker telefonun içinde skibidi tuvaletlerin üssü yazıyor. Oraya gidip onların işini bitirirsen level atlayabilirsin ve titan olabilirsin.
Tamam abi tamam. Teşekkür ederim, deneyeceğim. Arkadaşlar şuna bakın. Vay be. Ulan bir dakika bir dakika, buradan neler alabiliriz? Her şeyi alabiliriz tabii ki. Şimdi mesela kendime bir tane e, şöyle arkadaşlar Golden Apple alacağım gördüğünüz gibi. Hem de kaç tane? on tane. Aynen öyle. Hop ver bakalım, verdi. Ama arkadaşlar skibidi tuvaletlerin yerleri neresi? Bunu ben anlayamadım. Neyse telefonun içinde dedi. Bir bakalım bakalım şu telefonun içinde neler varmış. Mesaj mı geldi? Yo. Başka bir şey mi var? Yo. Bu ne? Aha, Titan Speaker'a mesaj. Hemen açalım arkadaşlar. Bu neymiş böyle ya? Aha, koordinat. Koordinatlarına gidip skibidi tuvaletlerin işini bitirmeyi. Vay canına, demek ki bunu da yaparsam elli seviye olacağım. Abi yeni özelliklere ihtiyacım var. O yüzden ben gidiyorum. Arkadaşlar şimdi bu koordinatları ışınlanacağım gördüğünüz gibi. Burada portal var. Buraya arkadaşlar beş yüz on iki yazıyoruz. Buraya yetmiş iki yazıyoruz. Buraya da dört yüz otuz sekiz civarı bir şeydi galiba. Hop teleport. Allah! Lan ne oldu oğlum? Tövbe bismillah, nereye geldim lan? Arkadaşlar bir yanlışlık oldu herhalde. Tekrardan deneyeceğim. beş yüz yedi yazıyorum buraya bakın. Buraya beş yüz yedi yazdım arkadaşlar. Buraya yetmiş iki yazıyorum ve buraya da dört yüz seksen yazıyorum. Teleport oldum. Aha, böyle bir yere geldim. Aa, orada bir yer var. Vallahi doğru geldim bu sefer, doğru geldim. Şimdi onların işini bitirmem gerekiyor. Aha, biri gördü beni. Olamaz, geliyor.
Gel bakalım buraya evlat, sen kimsin de bizim köyümüze geliyorsun ha? Olamaz, hacker bu.
Eee hacker'ım tabii ki. Yeni mi aklına geldi? Geber bakalım. Sen de gel. Sen de gel. Oğlum gelin lan. Alayınız gelin lan. Al lan sana. Al sana. Al sana bakalım. Tamamdır. Bunlar da gitti. Şimdi arkadaşlar şunların da bir işini bitireyim. Güm. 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 Evet şu anda bayağı bir vurdum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ova, bunu da gördüğünüz gibi hayalete dönüştürdüm. Gelin lan buraya, seni de ekleyeceğim oğlum. Gel bakalım. Hop şöyle arkadaşlar, tamamdır, geliyor. Gel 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 gel. Al bakalım. Al bakalım. Sen de al şöyle. Sen de gel. Hop güm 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 güm. Olamaz olamaz. Arkadaşlar şuna bir tane olta atıyorum lan. Ulan geber. Geber. Heh, tamamdır arkadaşlar. Hop güm, tamamdır. Gördüğünüz gibi şu anda bunların işlerini bitiriyorum. Bunları zehirliyorum arkadaşlar resmen. Bakın şimdi bir tane daha yapacağım mesela. Bakın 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 bakın. Hop güm. Arkadaşlar bu bayağı zor oldu. Hop al bakalım al bakalım. Tamamdır, bu da gitti. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi, işlerini bitiriyorum. Hop şöyle gel bakalım. Tamamdır, bu da gitti. Siz de gelin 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 gelin. Hop güm.
Hop güm, tamamdır, hop güm. Buna da vurdum. Evet, hepsine vurdum şu anda. Hepsi bakın yavaş yavaş ölecek arkadaşlar. Geçmiş olsun. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Sen de geber hadi, sen de geber. Geber lan, geber, bak hala vuruyor bana. Bak oğlum sen kimsin de bana vuruyorsun lan? Arkadaşlar bunlar da bir bitmiyor ya. Bu kadar ne böyle? Bunların işini bitiriyorum, bitiriyorum, bitirdikçe geri geliyorlar abi. Bu nedir böyle ya? Tamam, burada bir ev var. Bu benim evin içine bakacağız. Allah, bu ne oğlum? Olamaz, olamaz. Arkadaşlar şuna bakın.
Gel lan buraya, kaçamayacaksın bu sefer oğlum. Sen kimsin lan?
Lan sen kimsin lan asıl? Gelin lan. Arkadaşlar olamaz, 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 olamaz. Çok fazla oldu bunlar ya. Çok fazla oldular bunlar. Hadi bakalım şöyle hepsini tarıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop şöyle tamamdır, vuruyorum ama işlerini bitiremiyorum gördüğünüz gibi. Hop tamamdır, hop kaç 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 kaç. Oğlum sen de gel lan. Sen de gel, al bakalım sana. Hop şöyle bunları tarayalım arkadaşlar. Devam edelim. Abi işleri bitecek, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Arkadaşlar bu ne böyle, ölmüyorlar.
Gel dedik sana buraya, kaçamayacaksın.
Bence de kaçamayacaksın. Gel buraya.
Vay canına, öyle mi? Kaçamayacağım demek he?
Gel dedik sana, gel.
Gelmeyeceğim lan, gelmeyeceğim. Alın lan size. Alın oğlum. Hadi bakalım, bayağı bir vurdum, bayağı bir vurdum. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Tamam sen de gel bakalım. Oğlum al bakalım şöyle hop. Arkadaşlar bir dakika, öldüremedim. Tamam öldürdüm. Sen de gel hop. Tamam bu da gitti. Bayağı bir işlerini bitirdim arkadaşlar. Bayağı hem de. Şunların da şöyle işlerini bitirdik miydi arkadaşlar? Hop güm. Tamamdır. Daha büyük bir top. Hop şöyle biraz daha buna. Hop biraz daha. Tamamdır, bu çok güzel. Bunu da şöyle arkadaşlar büyük bir topla hop güm. Gördüğünüz gibi direkt öldüler. Oh be, galiba bitirdim işlerini sonunda ya. Ne kadar fazlalardı. Köyü ele geçirmişler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu evin içine gireceğim gördüğünüz gibi. Bu evin içinde ne olmalı arkadaşlar? Allah bir dakika. Gelişme iksiri burada değil mi? Ha burada sandık var ama açamıyorum. Eyvah. Olamaz olamaz olamaz. Bu ne abi, burada kablolar var. Burada şaltere gidiyor arkadaşlar. Hii, bir dakika. Doğru kabloyu kesmezsem arkadaşlar burası patlar. Eğer doğru kabloyu kesersem ve burası açılır. Tamam abi. O zaman doğru kabloyu kesmeliyim. Sizler videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Abi ya doğru kablo ne acaba? Yeşil diyenler arkadaşlar yorumlara yeşil yazsın, kırmızı diyenler kırmızı yazsın, mavi diyenler mavi yazsın. Abi ben ne diyeceğim bilemiyorum ya. O gelişme iksirini almalıyım arkadaşlar. O zaman abi ben ben hangisini kessem bilemedim. Of, doğruyu kesmeliyim. Eğer doğruyu kesersem level atlayacağım. Hangisini kessem hangisini kessem bilemedim arkadaşlar. Vallahi bilemedim. Aa bu ne? Ya bir dakika, sayaç başladı. otuz saniye içinde seçim yapmak zorundayım galiba. Olamaz. Arkadaşlar hangi rengi seçeceğim, hangi rengi yorumlara yazın. Abi ben yeşil mi? Yok mavi. Mavi değil ya. K- kırmızı mı? Yok be. Yeşil bence. Abi yeşil olsa gerek ya. Yeşil diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım yeşildir. Ulan hackleyemez miyim ben bunu ya? Yok abi hackleyemem. Eyvah eyvah. Yeşil hemen kırıyorum. Kırdım. Arkadaşlar ne oldu? Vallahi durdu. Gerçekten durdu. Oley. Ha burası da açıldı.
E bunun şifresi ne peki? Allah Allah, bir bu eksikti ya. Arkadaşlar şifreyi hala çözemedim. Bir yukarı çıkacağım ben ya. Belki yukarıda bir şeyler bulurum. E burada ne var? Aha bir şey var. Oha on üç elli beş diyor. Bir dakika. Bir dakika, on üç elli beş. Umarım şifre budur arkadaşlar. Şuraya yazalım hemen on üç elli beş. Vallahi bu. Gelişme iksiri buldum. Oley arkadaşlar, oley, şimdi bunu içeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım, bunu içiyorum. İçiyorum, içiyorum, içiyorum. Hop, ne oldu lan? Ne oldu? Aa, bana bir şeyler oldu. Bir dakika, levelim atladı. Oo, şuna bakın. Hacker Titan Speakerman oldum. Bir dakika, uçabiliyor muyum? Vallahi uçabiliyorum. Şuna bakın. Arkadaşlar aa, orada biri var. Aa, silahlara bak, silahlar yeni gelmiş lan. Gel lan buraya. Ne lan sen kimsin oğlum lan? Arkadaşlar çok iyi, şuraya bakın. Şimdi buraya bir tane delik açacağım. Bakalım ne kadar büyük. Aa, şurada biri var arkadaşlar. Güm, öldü. Ve açtığım deliğe bak. Abi gerçekten inanılmaz güçlü oldum ya. Ben bu kadar güç beklemiyordum arkadaşlar. Şimdi bakın. Bakın uçuyorum, gördünüz mü? Bakın hileyle arkadaşlar. Bu da hilenin şeyi artık yani, öyle diyeyim size, anlayın. Tamamdır, şu suya bir yapışalım. Hop şuradan şöyle bir uçalım. Tamamdır. Bakın arkadaşlar, kendimi gördüğünüz gibi bayağı yukarı atabiliyorum. Hileyle yapıyorum bunu. Tabii ki hacker telefonundan. Şimdi buradan şuradan aşağı doğru inelim arkadaşlar. Bir kendi evimize doğru gidelim mi deadpies ailesi? Gidelim arkadaşlar yani. Yani her şeyimiz oldu. Tabii bu daha son level değil. Daha titan olamadık arkadaşlar. Daha bunun üstü var. Bunun üstü çok merak ediyorsunuz değil mi? Ben de merak ediyorum. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Onu da olacağım, merak etmeyin. Çok güzel arkadaşlar bu hacker telefonu ya. Buradan kendime istediğimi alabilmem daha güzel arkadaşlar tabii ki. Ve istediğim yeri de patlatabiliyorum. Yani nasıl patlatabiliyorum? Bakın böyle, gördünüz mü? Mesela şu anda altımı sizin için patlatayım mı? Bak gördünüz mü arkadaşlar? Böyle burayı böyle mahvedebiliyorum arkadaşlar. Patlatabiliyorum bu şekilde. Yani bayağı iyi. Ve burada e, burada mesela kaç şeyle patlatmam gerektiğini falan da yazabiliyorum. Bakın mesela ben burayı patlatacağım diyelim. Mesela burayı patlatacağım arkadaşlar. Buranın şeyi bu iki yüz elli bir altmış sekiz üç yüz otuz bir arkadaşlar. Şimdi buraya iki yüz elli bir yazıyorum arkadaşlar. E, altmış sekiz üç yüz otuz bir yazıyorum ve buraya da arkadaşlar exploding size arkadaşlar gördüğünüz gibi elli yazdım ve orada büyük bir patlama oldu, bakalım. Bir tane bakacağım. Vay, demek böyle ama fazla da patlamamış ya. Ben buraya o zaman şöyle yapayım. Ee, evet şimdi daha büyük bir patlama yapıyorum arkadaşlar. Tamamdır, şurayı sil. Buraya e, beş yüz yazıyorum. Aynen öyle. Ne oldu lan? Ne oldu? Allah! Oğlum bu ne lan? Tuzla buz oldu burası. Arkadaşlar hile böyle bir şey işte ya. Bu, bu nasıl bir hileymiş abi? Şuna bakın arkadaşlar, etrafa böyle şeyler de atabiliyorum. Hacker yani şeyleri. Tamamdır, inelim şöyle aşağı. Evet arkadaşlar şuna bakın. Kendimi büyütebildim. Uf vallahi felaketim ya. Şuna bakın. Tamam arkadaşlar vallahi şu anda titan oldum ve yüz seviyeyim. İnanılmaz güçlüyüm. Şuna bakın abi, gerçekten çok iyi ya. Mükemmel yani. Arkadaşlar devasa oldum. Sizce bu kaç seviye bir Titan Speakerman'dir arkadaşlar? Yani Titan Speakerman değil, Hacker Titan Speakerman. Bakalım telefonumuzda daha neler varmış. Bunları da biraz göz atalım, atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mesela bunları arkadaşlar yapıştırıp kopyalayabiliyoruz falan filan. Onlar var. Öyle değişik şeyler var.
Burada bir şey yok. Bu ne? Burada gördüğünüz gibi bakın istediğimiz koordinatı inek, tavuk bilmem ne her şeyi spamlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani nasıl oluyor bu derseniz. Şimdi mesela buraya bir tane e, Ender ejderhası spamlayayım mı arkadaşlar? İzleyin. İzleyin şimdi arkadaşlar. Buraya bir tane Ender ejderhası spamlayacağım. Şimdi buraya adını yazalım arkadaşlar şeyine. Dur. Şimdi Ender ejderhasına gidelim şöyle. Bakın bunu da ne kadar da öldürebileceğiz. Onu da merak ediyorum. dört yüz doksan beş, altmış dokuz ve beş yüz on sekiz arkadaşlar. Tamamdır. Spam diyoruz. Aha geldi. Vallahi geldi. Aa bir dakika gelmedi. Neden gelmedi? Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Hemen deniyorum tekrardan. Şuraya hemen indik gördüğünüz gibi Ender ejderhasına bastık. Buraya dört yüz doksan beş yazdık. Buraya altmış dokuz yazıyoruz arkadaşlar şöyle. Tamamdır ve buraya da beş yüz on sekiz yazıyoruz. Evet şu anda yazdık ve spamladık. Aa geldi. Lan gidiyor. Anlamadım arkadaşlar. Gidiyor vallahi. Neyse o zaman videomuzun sonuna gelmiş. Şu an sağ solda iki tane süper video. Hadi bakalım arkaya tıklayın sağ solda iki tane süper videoya. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağda solda iki tane süper video var. Gördüğünüz gibi özel güçlerim de felaket arkadaşlar. Bu şekilde özel güçlerim geldi. Bakın çok iyi arkadaşlar. Ağzımdan böyle şeyler, tükürükler fırlatıyorum. Garip yani. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay. Ortadan kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sağ solda iki tane süper video tıklayın. Bay bay.